Arkadaşlar merhabalar, bu videomda Acil Geometri Soru Bankası kitabında çemberde açılar konusunun testlerine başlıyoruz. Yani test birin çözümünü yapacağız. Sayfa numarası iki yüz kırktayız. Haydi bakalım birinci soruyla başlayalım. Şimdi ne var burada arkadaşlar? Bu açı isteniyor. Merkezi burası falandı filandı. Arkadaşlar şimdi burada yirmi iki dereceye baktığımız zaman ne çevre açı var ne merkez açı var. Bir şey yoksa en etkili silahını kullanacaksın. En etkili silahın nedir? Tabii ki hocam merkez açı. Ha, en etkili e, tabii ki yarıçap çizmek. En etkili silahını kullanmak zorunda da değilsin. Hani burada bunu kullanamıyorsun ama bu bilgiyi belki şöyle de kullanabilirsin. Aa hocam şuradaki açıya x dersem gördüğü yay nedir? iki x'tir. Aa bu da merkez açıdan dolayı burası da iki x'tir. Bir de burada bir boynuz kuralı var. Şu üçünün toplamı şuna eşitti. Oradan da yapabilirsin tabii ki. Ama burada merkez açı, çevre açı falan filan da yoksa oradan yapacağım ben şunu tercih ediyorum. En etkili silahım yarıçap çizmek. Ama yarıçap çizince boş durmuyoruz. Yarıçap uzunluklarını eşitliklerini gösteriyoruz. Gösterdik. E hocam ikizkenar çıktı. yirmi iki ise yirmi iki, otuz sekiz ise otuz sekiz oldu. Şu açının tamamı kaç oldu? altmış. E altmış ise çevre açıdan dolayı burası yüz yirmi yaptı. E merkez açıdan dolayı burası da kaç yapar? yüz yirmi yapar sevgili gençler. Evet, test birde birinci sorunun cevabı böylelikle Ceyhan çıktı. Geldik ikinci soruya. Yine bakın görüyoruz arkadaşlar. Ekstra bir bilgi verilmiş mi? Verilmemiş. Ne çevre açı var ne merkez açı var. Merkez açı var da burada ama yetmiş çevre açı değil. altmış da çevre açı değil. Ne yapıyoruz? En etkili silahımızı kullanıyoruz. Özellikle merkez varsa hop yarıçap çizmek. Ama yarıçap çizmeyle kalmasın. En etki şeyi yarıçap eşitliğini de mutlaka mutlaka gösterin. Gösterdik. yetmiş ise burası ne çıktı? yetmiş. Ay yetmiş yetmiş yüz kırk burası kırk. Aynı şekilde burada da ikizkenar var. altmış oldu burası altmış altmış yüz yirmi. Buraya da ne kaldı? altmış kaldı. A C B yayının ölçüsü isteniliyor bizden. Dikkat edin arkadaşlar. A C B yayının ölçüsü işte burası isteniliyor. E zaten bakın burası kaç derece arkadaşlar? yüz derece. A C B yayının ölçüsü de kaç derece yapar? Böylelikle yüz derece yapar arkadaşlar. Yani cevabımız ne çıktı? Akçay çıktı ikinci soruda. Geldik üçüncü soruya. Bak yarıçap uzunluğuyla alakası yerde bir eşitlik, alakası değil de şöyle bir eşitlik verilmiş. Bakıyorum bu eşitliği anlamsız, anlamlı hale getirmek için ne yapıyoruz? En etkili silahımız, yani bir ek çizim lazımsa en etkili silahın nedir? Yarıçap çizmek. Hop yarıçap çizdin. Ama yarıçap çizmeyle kalmasın. Yarıçap uzunluğu bakın çift çizgi. Hocam bu da yarıçap, bu da yarıçap, bu da yarıçap. Yarıçap uzunluklarının eşitliklerini daima ama daima gösterin. E gösterdik hocam, ne çıktı? Bak burada eşkenar üçgen çıktı. Yani altmış, altmış, altmış oldu. E hocam baktığımız zaman şurada kaçı doksan derece oldu. E o zaman burada kaçı da doksan derece oldu. İkizkenardaki üçgen, yani bunlar da kaçar derece yapar? kırk beş kırk beş yapar. Dolayısıyla cevabımız da böylelikle Denizli çıktı arkadaşlar.
Geldik dördüncü soruya. İşte bu yüz kırka alfa olmak üzere yukarıda verilen şekilde A, B, C, D noktalarından bir çember geçebilmesi için. Bakın A'dan, B'den, D'den ve C'den bir çember geçebilmesi için. E geçsin. Geçirdik. E bakın bu yüz kırk kullanayım. Burada kaç kaç derece? kırk. Hocam burada kırk var, burada alfa var. Ne yapıyoruz? Çevre açı varsa açı ve yay ilişkisi bizim için çok önemli. kırk ise gördüğü yay kaç yaptı? seksen. E burada da bakın çevre açı var. E burada da ne olmak zorunda? seksen ise buradaki açı da kırk derece olmak zorunda. bire iki orandan dolayı, çevre açıdan dolayı arkadaşlar. Dördüncü soru böylelikle Edremit oldu. Geldik beşinci soruya. Şimdi beşinci soruda da arkadaşlar, şimdi bize bir çember, çeyrek çember verilmişse soru çözümü için yeterlidir. Tam bir çembere tamamlamaya gerek yok, yoktur yüzde doksan dokuzunda arkadaşlar. Çeyrek çember verilmişse çeyrek çember sorun çözümü için yeterlidir. Yarım çember verilmişse yarım çember sorun çözümü için yeterlidir. Yani sizin öyle çembere falan tamamlamanıza gerek yok. Ama bazı arkadaşlar illa da tamamlayalım hocam diyorlar. Tamam, tamamlayabilirsin. Tamamladığın zaman o zaman doksan ise burası nedir arkadaşlar? doksandır. E o zaman buraya iki yüz yetmiş kaldı. Bakın burada da çevre açıdan dolayı yüz otuz beş derece diyebilirsiniz. Bu çözüm yöntemi de var da şu yeterlidir arkadaşlar. Çeyrek çember yeterlidir. E hocam ben burada yapam bir şey yapamıyorum. Bir şey yapamıyorsan ek çizim. Ek çizim deyince de en etkili silahın, özellikle çemberin merkezi varsa hop yarıçap çizmek. Ama yarıçap çizmeyle kalmasın arkadaşlar. Bakın bu da yarıçap, bu da yarıçap, bu da yarıçap. Aa hocam ikizkenarlıklar çıktı. X ise X diyelim. Ee, burada da Y ise Y diyelim isterseniz. X artı Y soruluyor bana. Hocam burası yüz seksen eksi iki x. Hocam burası da yüz seksen eksi iki y. E ne geldi buradan arkadaşlar? yüz seksen eksi iki x ile yüz seksen eksi iki y'nin toplamı nedir arkadaşlar? doksan derecedir. E buradan da arkadaşlar bunu buraya atıp bunu buraya attığımız zaman iki x artı iki y'nin iki yüz yetmiş olduğunu buluyoruz. Ve buradan da x artı y ne gelir? yüz yetmiş derece, pardon. E, iki yüz yetmişin yarısı kaçtır? yüz otuz beş derece gelecektir sevgili gençler. Hocam daha uzun oldu. Evet ama yani sanki e, bu soru da öyle oldu ama diğer sorularda genelde böyle kafa karıştırıyor çembere tamamlamak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani bu şekilde çözüm yöntemini de görmenizi istedim. Beşinci soru böylelikle Balıkesir oldu. Geldik altıya. Vallahi hocam bak seksen var. Merkez açıyı kullanabiliriz ama yirmi beş bak ne merkez açı ne çevre açı. Bunu kullanamıyoruz. E hocam ne yapacağız o zaman? Bir ek çizim. Onu kullanabilmek için bir şeyler çizmek lazım. Ek çizim deyince de en etkili silahın senin yarıçap çizmek. Hop çizdin yarıçapı. Bak şimdi. Yarıçap burası, yarıçap burası. A ikizkenar çıktı hocam burada. yirmi beş ise burası da nedir? yirmi beş. yirmi beş, yirmi beş, elli. Ne kaldı buraya? yüz otuz derece kaldı. Bakın bunun tamamı yüz otuz derece kaldı. E o zaman buraya kaç derece kaldı? elli derece kaldı. Değil mi arkadaşlar? yüz otuz yapması için. Evet, K L yayı isteniyor bizden. Şuraya baktığımız zaman K L yayının ölçüsü. E, merkez açı var bakın elli ise burası da nedir arkadaşlar merkez açıdan dolayı? elli derece olacaktır. Yani altıncı sorunun cevabı böylelikle Denizli çıktı. Geldik yedinci soruya.
Evet, A K B açısını, A K B yayını yetmiş vermiş. Burayı yetmiş vermiş. E, seksen verilmiş. Direkt burası yüz altmış diyebiliriz. Hocam teğet kiriş açı var. Teğetlik varsa da teğet kiriş açıya dikkat. Alfa ise buraya iki alfa diyebiliriz. E çemberin bütün yayının ölçüleri var. E, yayın ölçüleri toplamı nedir? Yani iki alfa artı e, yüz altmış artı yetmiş. yüz altmış artı yetmiş eşittir nedir arkadaşlar? üç yüz altmıştır. iki yüz, yüz otuz, iki alfa yüz otuz ise alfa da buradan kaç gelir? altmış beş derece gelir arkadaşlar. O zaman yedinci sorunun cevabı böylelikle Ceyhan çıktı. Geldik sekize. Arkadaş vallahi bir şeyler yapmak lazım. E, hocam çembere tamamlayayım, yok öyle bir şey. E, bir şey yapacaksak çeyrek çember yeterli. Çeyrek çember verilmişse çeyrek çember yeterli. Hocam ne yapacağız peki burada? E, çeyrek çemberi kullanacağız. Ya bir şey yapamıyorsak ek çizim lazımsa en etkili silahın yarıçap çizmek. Al sana yarıçap. Çember üzerindeki noktaları çizeceğiz değil mi? C'ye doğru çizdik. Hocam yarıçap çizdin ya, yarıçap uzunluğunun eşitliğini göster. A buraya A A dersen yarıçap uzunluğu iki A. Hocam bu da yarıçap uzunluğu iki A. Bak ne çıktı burada. Hocam güzel bir şey çıktı. doksanın karşısı iki A, hangi açının karşısı A'dır? Tabii ki otuzun. otuz doksan ise burası da altmıştır. E buraya da otuz kaldı. Aa hocam burada da bir ikizkenarlık var, gördünüz mü? Şu parçayla şu parça. Şu parçayla şu parça. Tepe açısı otuz ise yüz seksenden otuz çıkart, yüz elli ikiye böl yetmiş beş, yetmiş beş olur. Alfamız da buradan kaç yapar o zaman? Hop şurası. otuz artı yetmiş beş yani kaç yaptı? yüz beş derece yapar sevgili gençler. Evet, sekizinci sorunun cevabı böylelikle Denizli çıkar. Geldik dokuzuncu soruya. A B C açısı, A B C açısı alfa kaç derecedir diye soruluyor arkadaşlar bize. B C, B K C'yi de kaç vermiş? altmış derece olarak vermiş. Şimdi bu çevre açıdan dolayı doksan sa gördüğü yay yüz seksendir değil mi arkadaşlar? E hocam burası yüz seksen ise buraya yüz yirmi kaldı. Ya da burası yüz seksen ise hocam e, alfa soruluyor bana. Tamam. Burası yüz seksen ise hocam buraya da yüz seksen kaldı. Kirişler eşitse ayırdıkları yaylar eşit değil miydi? Evet. E o zaman burası yüz seksen ise burası da yüz seksen yapsak yapacak, kirişler de eşit olduğu için doksan doksan yaptı. E bizim alfamız nereye görüyor arkadaşlar? Alfa şu çevre açıyı görüyor arkadaşlar. Yani doksan ile yüz yirminin toplamı yani iki yüz on dereceyi görüyor. Arkadaşlar burası alfa iki yüz onu görüyorsa açı ve yay ilişkisi burası iki alfa olması lazım değil mi arkadaşlar? iki alfa iki yüz on ise alfamız da kaç derece gelir böylelikle? yüz beş derece gelir. Yani dokuzuncu sorunun cevabı böylelikle Edremit yaptı arkadaşlar. Geldik ona. Aha merkez var, teğet var. Çektik yapmış zaten. Hop burası doksan derece. Bunda bir sıkıntı var mı gençler? En sıkıntısız olan yer burasıdır büyük ihtimalle. Evet, merkezden buraya geldiğimizde çektik diye bağırıyoruz. Zaten hala hazırda vermiş. Ama bu da yarıçap, bu da yarıçap. Yarıçap eşitlikleri her zaman önemli. on beş ise burası da on beş midir? on beş. A hocam doksan ise burası da doksandır. E on beş on beş ile alfanın toplamı da doksan olacağından alfayı da buradan kaç derece buluruz? yetmiş beş derece olarak buluruz sevgili gençler. onuncu sorunun cevabı böylelikle Balıkesir çıkar.
Geldik on bire. otuz beş ise bak açı ve gördüğü yay ilişkisi bizim için çok önemli. yetmiş, elli beş ise gördüğü yay e, yüz on. Hocam burada alfa var. Alfa ise gördüğü yay iki alfa. Niye kirişleri eşit vermiş? Eşit kirişlerin ayırdıkları yaylar birbirine eşit. E o zaman kirişler eşitse burası iki alfa ise burası da nedir arkadaşlar? iki alfadır diyeceğiz. O zaman bunların hepsinin toplamı kaç yaptı? dört alfa artı e, yüz on artı yetmiş. yüz on artı yetmiş yaptı. üç yüz altmış ise burası yüz seksen. O zaman dört alfa üç yüz altmış eksi yüz seksenden yüz seksen eşit oldu. Alfa da buradan yüz seksen bölü dörtten kaç çıkar arkadaşlar? kırk beş derece çıkar. Evet, on birinci sorunun cevabı böylelikle Ceyhan oldu. Geldik on ikinci soruya. on ikinci soruda da arkadaşlar yüz otuzu kullanacağız. Biliyorsunuz hep verilen bilgileri kullanıyoruz. Yani buraya kaç kaldı? elli. Aa hocam teğet kiriş var burada. Teğetle kiriş arasında kalan açı alfa ise gördüğü yay iki alfa yani yüz derecedir arkadaşlar burası. E eşit kirişlerin ayırdıkları yaylar birbirine eşit. Hocam burası da yüz. Hocam burası iki yüz yaptı. E bunun tamamı üç yüz altmış derece. Buraya kaç kaldı o zaman? yüz altmış. Alfaya bak şimdi. Bak alfa gördüğü yay yüz altmış. Direkt yarısı değil midir arkadaşlar? Yani burası seksen derece oldu. on ikinci sorunun cevabı böylelikle Akçay oldu gençler. Geldik on üçe. P T doğrusu çember A noktasında teğettir. Hmm, teğet. otuz sekizi kullanalım arkadaşlar. otuz sekiz ise gördüğü yay kaçtır? yetmiş altı. iki katıdır. Başka hiçbir şey yapamıyorum. O zaman ne yapıyorum? Verilen bilgilere bakıyorum. Verilen bilgileri kullanıyorum. P T ile D C birbirine paralel. Oo, bunlar birbirine paralel. Peki paralel olunca ne yapıyorduk arkadaşlar? İster Z'ye bak, ister şeye bak, ona bak, şuna bak, buna bak, bir şeyler yap. Z'den de gidebilirsin ama iki paralel doğru arasında kalan yayların ölçüleri birbirine eşitti. Yani hocam şuradaki yay ile buradaki yay birbirine eşittir. Yani buradan gidebilirsiniz arkadaşlar. Ya da hocam paralelliği kullanacağız ya, bak burada kaçı x ise burada kaçı da nedir? X'tir. Z'den dolayı. A x ise gördüğü yay iki x. Hocam x ise gördüğü yay iki x. A iki x yetmiş altı ve iki x'in toplamı. Yani iki x yetmiş altı ve iki x'in toplamı kaç yapacaktır arkadaşlar? yüz seksen yapacaktır. iki x yetmiş altı ve iki x'in toplamı üç yüz altmış yapacak. Buradan dört x eşittir üç yüz altmıştan yetmiş altı çıkarttığımız zaman kaç yapıyor arkadaşlar? Ee, yetmiş altı çıkartsak şurada çıkartayım, işlem hatası yapmayayım. üç yüz yetmiş altı çıkartıyorum. dört, dokuz, seksen dört. iki yüz seksen dört geldi galiba. Evet. ikiye bölsen yüz kırk iki, bir daha ikiye bölsen x de buradan kaç yapıyor? yetmiş bir yapıyor. X yetmiş bir yaptı yalnız. Hocam x yetmiş bir derece ise alfada yüz seksene tamamlayan açısıdır. Yani kaç derece yapar o zaman arkadaşlar? Ya da yazayım yetmiş bir artı alfa eşittir yüz seksen der. Alfayı da buradan kaç buluruz? yüz dokuz derece olarak buluruz sevgili gençler. Evet, on üçüncü sorunun cevabı böylelikle yüz dokuz, yani Balıkesir çıktı. Geldik on dördüncü soruya.
Benzeri bir soru üniversite sınavında çıktı arkadaşlar. Şekilde bir kasanın kilidini açmak için kullanılan ve üzerinde rakamların eşit aralıklarla yerleştirildiği bir çevirmeli kilit sistemi verilmiştir. Sistem her iki yönde de dönebilmektedir. Evet, her iki yönde de dönüyor arkadaşlar. Kasayı açmak için kırmızı çizginin tek rakamlar üzerine, tek tek rakamlar üzerine gelmesi lazım. İşte şifre belirliyse. Başlangıçta kırmızı çizgi sıfır üzerinde iken şifresi üç dokuz beş iki olarak belirlenen kasayı açmak için mekanizmayı en az kaç derece döndürmek gerekir? Arkadaşlar sıfırdan başlayıp böyle dokuz bölme var ya, yani kaç bölme var burada? bir, iki, üç, dört, beş saydığınızda on bölme var. O zaman her bir bölme kaçtır arkadaşlar? üç yüz altmış bölü ondan her bir bölme otuz altışar derecedir. Bakın burası da otuz altı derece. Burası da otuz altı derece. Değil mi arkadaşlar? Evet. otuz altışar derece bunlar. Buradaki açılar. Şimdi ben üçe geleceğim. Sıfırdan üçe gelmek için ne yapmam lazım? Ee, en az kaç derece döndürmek lazım? Arkadaşlar sıfırdan üçe gelirken hop böyle gelmeliyim değil mi arkadaşlar? En az bölme üç bölme burada var. Diğer tarafta yedi bölme gitmem lazım. Tabii ki böyle. Sonra bak üç bölme gittim. üç bölme artı. Sonra üçten dokuza geleceğim arkadaşlar. üçten dokuza gelmek için ne yapmam lazım gençler? üçten dokuza gelmem için böyle mi gelmem lazım? bir, iki, üç, dört bölme mi? Yoksa beş bölme mi gitmem lazım? Tabii ki böyle dört bölme gitmem lazım. Artı. Sonra ne yapmam lazım? dokuzdan beşe gideceğim. dokuzdan beşe gitmem için yine bak buradan buraya gelmem lazım. dört bölme gitmem lazım. Artı. Sonra beşe geldim ya arkadaşlar. beşten de ikiye gideceğim. beşten ikiye giderken nasıl? Şuradan şuraya gitmem lazım. Çünkü buradan burası daha uzun oluyor arkadaşlar. Buradan da üç bölme gitmem lazım. Toplamda kaç bölme gittim arkadaşlar? sekiz, altı daha on dört. on dört bölme gittik. Evet, on dört bölme. Her bölme otuz altı derece değil miydi? Evet. Yani bizden ne isteniyor? on dört bölme. on dört tane otuz altı derece gittim. Yani otuz altı ile on dördün çarpımı isteniyor arkadaşlar bizden. O zaman cevabımız da nedir? otuz altı ile on dört çarptığımız zaman altı kere dört, altı kere dört yirmi dört, dört kere üç on iki, on üç on dört. otuz altı da burada var arkadaşlar. Şöyle yaptığımız zaman, topladığımız zaman kaç yapıyor? beş yüz dört yapıyor galiba, değil mi arkadaşlar? Evet, beş yüz dört yapıyor. Böylelikle on dördüncü sorunun cevabını da Balıkesir bulduk. Ve ilk testimizi bitirmiş bulunuyoruz arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda test ikide görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.